Evet, merhaba. Bodrum'da yeni bir sivil toplum kuruluşu, yararlı dernekler diye geçiyor sanıyorum. Şimdi birçoğunuz bilmeyecek. Ben de bilmiyordum, yeni öğrendim. Beyaz Ay. Önce Naile Hanım sizi tanıyalım. Sonra da Beyaz Ay nedir? Bugün misafirleriniz de var, ağır misafirleriniz. Onlarla da konuşalım.
Herkese iyi günler diliyorum. Türkiye Beyazay Derneği Bodrum Şubesi'ni kurmuş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Ben Naile Karakaş, kamu emeklisiyim. Yaklaşık 3 yıl oldu Bodrum'a yerleşeli. Bu derneğimizin vermiş olduğu sorumluluk üzerine üzerimize düşen yönetim kurulu üyelerimizle birlikte üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Henüz Bodrum'da çok yeniyiz. Öncelikle derneğimizin tanıtımı amacıyla ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Gönüllülerimiz gün geçtikçe daha da artıyor. Bu bizi çok mutlu ediyor tabii. Derneğimiz kamu yararına bir dernek. 1988 yılında bir grup Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyan görme engelli öğrencilerimizin kurmuş olduğu bir dernek. Daha sonra hızla büyüyerek 101 adet yurt içinde, 8 tane yurt dışında şubesi olmak üzere kamu yararına çalışan ve çok daha önce görme engeller olmasına rağmen birçok engelli, kronik rahatsızlıklar da olmak üzere bütün engellerimizi kapsayan bir dernek.
Harika. Bodrum'da size ulaşmak için ne yapmaları gerekiyor? Onu da öğrenelim.
Bodrum'da iletişim numaralarımız ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabiliriz.
Sosyal medya hesabınızı da söyleyelim.
Bodrum Beyazay Instagram hesabımız ve Facebook hesabımızdan bize kolayca ulaşabilirler.
Tamam. Evet. Evet, hoş geldiniz Bodrum'a. Arkanıza denize, yanınıza da begonvilleri aldınız. Bir de iyi bir insan var yanınızda. Daha ne olsun değil mi? Önce sizi tanıyalım.
Evet, herkese merhaba. İsmim Zinnur Zülal. Türkiye Beyazay Derneği Genel Başkan Yardımcılığı yapıyorum. Evet, biraz önce Naile Başkan'ın da bahsettiği gibi Bodrum 12.01.2024 yılında Bodrum Şubesi'ni açarak Türkiye Beyazay Derneği'nin Bodrum ayağını da oluşturmuş durumda. Benim doğum günüm olduğu için de bu tarihi hiç unutmam mümkün değil. Naile Hanım Gerçekten güzel bir ekip kurmuş. Ben ilk defa bu ekiple tanışma şerefine nail oldum bugün. Sağ olsun, var olsun. Kendisi zaten kısa bir tarihçemizden bahsetti. Türkiye Beyazay Derneği 28 kamu yararı dernek ve vakıf devlet tarafından tescil edilmiş derneklerden biridir. Türkiye'nin bir Kızılay'ı var, Yeşilay'ı var, bir de Beyazay'ı var. Evet, biz belki bu anlamda birazcık akim kalmış bir derneğiz. Topluma kendimizi çok iyi ifade edememiş. Lean belki bir sıkıntısı da var kendi iç dünyamızda. Ama bahsettiği gibi Sayın Başkanımın 101 Türkiye içinde şubesi, 8 ve 9 tane de yurt dışında olmak üzere çok geniş bir teşkilata sahip bir yapımız var. Bütün engellileri, bütün aslında engelli demeyelim, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu önceden özürlü kelimesi geçerdi kayıtlarda. Sonra onun yıllar önce bir mecliste öneriyle bunu engelli haline getirdi. Ben şahsım olarak da bunları Allah'ın özel kulları diye hep tarif ederim. Bu çok kıymetli bir şey. Bunun hazzını yaşamak, bunlara hizmet etmek. Türkiye Beyazay Derneği ne yapar? Türkiye Beyazay Derneği bütün engellileri, yani işitsel, zihinsel, fiziksel her türlü engeller aileleriyle birlikte bu Allah'ın özel kullarının topluma kazandırılması, eğitimleri, onların iş olanakları, onların rehabilitasyonları, bu süreçte hayat içerisindeki entegrasyonlarını yapar. Bir bütün olur bunlarla, bu ailelerle. Tabii Türkiye Beyazay Derneği kurucularından Sayın Lokman Ayva, Türkiye'deki engelli yasalarının çıkmasında çok ciddi bir katkısı olan zamanında milletvekiliydi mecliste ve o yıllarda bu önerileri meclisi ısrarla taşıyarak kanun haline getirmiş mimarlardan biridir. Kendisine hakikaten Türkiye'deki engelli anne baba ve Allah'ın özel kulları, hep unutuyorum bu kelimeyi kullanmakta. Bunların hepsinin gerçekten Lokman Bey'e müteşekkir olmaları gerekiyor. Ciddi anlamda bu kanunlarda tabii ki sayın devlet yöneticileri de bunu anlayışla karşılayıp bunu kanun haline ve yönetmelik haline getirerek bu kardeşlerimize, bu evlatlarımıza hizmet etmenin gururunu ve onurunu yaşattıkları için de kendilerine teşekkür ediyorum. Dünyanın birçok ülkesinde bu konuda gezmişliğimiz vardır. Yani oraları örnekleyebilir miyiz? Türkiye'de eksiğimiz nedir? Bizim hatalarımız var mıdır bu süreçte bu kardeşlerimize, bu evlatlarımıza hizmet ederken? İnanın teknik olarak Avrupa'nın birçok ülkesinde belki bizden bir tık ileride olabilirler ama ruh olarak yoklar. Ruh bizde çok zirvede. Ya bu başka bir şey. Bu anlatılamaz, bu yaşanır. Ben şu anda bunu ifade ederken de gerçekten tüylerim diken diken oluyor. Avrupa'da evlatlarını 18 yaşını doldurduğu zaman anne baba ve devlet diyor ki hayır, sen bunu engelli de olsa karışamazsın.
Bizde böyle bir şey yok. Bizde halen yok.
Peki bizler yardımda bulunmak istersek, bağışta bulunmak istersek ne yapmamız gerekiyor?
Şöyle bizim bir web sayfamız var. Türkiye Beyazay Derneği olarak. Orada bütün IBAN numaralarımız falan var. Zaten orada hizmetlerimizi de toplum olarak, Bodrumlular olarak buraya girerlerse burada neler yaptığını bu derneğin, nasıl bir hizmetlerde topluma faydalı işler yaptığını göreceklerdir. Orada IBAN numaralarımız var. Oradan da çok rahatlıkla bize destek olabilirler.
Size bağış yapmak resmi bir olay değil mi? Yani izinli bir olay değil mi? Çünkü bu konuda biz çok dikkat ediyoruz. Özellikle Bodrumlular o kadar çok kişi dolaşıyor ki bize yardım edin diye ama hani o bağış nereye gidiyor, doğru yere mi gidiyor diye hep kaygı duyuyoruz. Bu konuda kaygı duymayacağımız derneklerden bir tanesi sizsiniz.
Kesinlikle kamu yararı olduğumuz için iş insanları dahi bize yapacakları bağışlar da vergi diliminden bunu düşebilme yetkileri var. Bu konuda çok rahat olsun. Bodrumlu çok rahat olsun. Gönül ferahlıkla bağışlarını yapabilirler ve dediğim gibi iş insanları da bunu vergi dilimlerinden düşebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir derneği, kamu yararı gözeten bir derneği Bodrum'da açtınız. Naile Hanım'ın da biz yardımcısı olacağız basın olarak, yerel basın olarak. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için, sizlerin destekleriyle. Tabii basın yoksa bir taraf eksiktir. İnşallah sizlerin destekleriyle güzel hizmetler yapmaya devam edeceğiz. Başkanıma da çok teşekkür ediyorum bugünkü nazik daveti için, bizi bir araya getirdiği için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız.